Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Premium sandık oyuna ne zaman ekleniyor, Premium sandığın yükseltilebilir silah sızıntısı ne? Hep beraber bunu inceleyeceğiz. Aynı zamanda üç nokta altı güncellemesiyle birlikte hangi yenilikler gelecek, bir de bunlara göz atacağız. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Şimdi öncelikle Premium sandık oyuna ne zaman ekleniyor? Gelin buna bir göz atalım. Şu anki Premium sandığın gitmesine bir gün var. Bir gün sonra özel sandık gelecek. Özel sandık geldikten sonra bir nevi tamamen tarih belli olacak. Şimdi şu şekilde ilerliyor. Premium sandık geliyor. Premium sandık gittikten sonra özel sandık geliyor. Özel sandık gittikten sonra premium sandık geliyor. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi özel sandık gelecek. Özel sandık gittikten bir gün sonra premium sandık eklenecek. Yani yaklaşık bir buçuk ayınız falan var premium sandığın gelmesine. Onun için bolca premium sandık biriktirebilirsiniz. yüz yirmi açılımda garanti olarak yükseltilebilir silah elde ediyorsunuz. yüzde doksan M yirmi dört deseninin geleceği gözüküyor premium sandıkta. Peki hangi desenler gelebilir? Birkaç M yirmi dört deseni var gelmesi muhtemel ama yüksek ihtimalle yaşam döngüsü M yirmi dört gelecek. Yani yüzde doksan ihtimalle. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu, silah süslemesi, son görünüş ve yağma sandığı bu şekilde. Oyunda toplam yedi adet M yirmi dört yükseltilebilir silah deseni var. Bunun bir tanesi bonus pasta geldi, iki tanesi Mythic Force'da bulunuyor. Geriye kalıyor dört tane M yirmi dört deseni. Gelmesi en muhtemel olan deseni zaten sizlere gösterdim. Bu zaten Mythic'te yer alıyor. Bir diğer M yirmi dört deseni ise bu Mythic'te yer alan. Oyuncuların en çok istediği, gelmesini beklediği M yirmi dört deseni ise Firavun Kudreti. Bunun da gelme ihtimali var. Ama bunun ihtimali bir tık düşük. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu, silah süslemesi, son görünüş ve yağma sandığı bu şekilde. Ben de M yirmi dört olarak Firavun Kudreti'nin gelmesini isterdim.
Hızlı ve güvenilir uygulama U C almak istiyorsanız açıklama kısmı ve yorumlar kısmına bıraktığım hesap nokta com nokta tr linkinden göz atabilirsiniz.
Ben pek keskin nişancı kullanmıyorum. Bir diğer gelmesi muhtemel desen kelebek kadın. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde. Bir diğer desen ahenk ustası M yirmi dört, temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu, vurma efekti, son görünüş ve yağma sandığı bu şekilde.
Totalde yedi adet M yirmi dört deseni var. iki tanesi Mythic'te, bir tanesi Bonus Pass'te geldi. Geriye kalıyor dört tane desen. dört desen de bu şekilde. Ahenk Ustası, Kelebek Kadın, Firavun Kudreti ve Yaşam Döngüsü dört desenden birinin gelmesi bekleniyor ama yüzde doksan yaşam döngüsü gelecek. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bakalım benim kaç adet premium sandığım varmış. on üç parçacık. beşte sandığım bulunuyormuş. Sizin kaç sandığınız var ve açmayı düşünüyor musunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi üç nokta altı P U B G Mobile beta sürümünü inceleyeceğiz. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Hype puanı atmayı unutmayın. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu gönderebilirsiniz.
Birazdan inceleyeceğimiz görseller P U B G Mobile'in beta sürümüne aittir. Beta sürümü oyunun nihai gerçek kalitesini temsil etmez. Özellikler değişebilir, yenilenebilir ya da kaldırılabilir. Şu an bulunan özellikleri inceleyeceğiz. Envanter kısmına geçiş yapıyoruz. Erkek karakter için iki ayrı don sistemi geldi. Bu ne kadar gereklidir tartışılır. Kadın karakter için ise herhangi bir değişiklik bulunmamakta. Mod sadece Erangel haritasında yer alıyor. Gelin bir de modu inceleyelim. Bekleme alanında özelliği seçmeniz gerekiyor. Ateş, rüzgar, su ve doğa özellikleri yer alıyor. Şimdi bir de haritadan bahsetmek istiyorum. Ana festival alanı bir tane. O da Stelber kısmında yer alıyor. Uçan ada. Uçan adayı isterseniz uçaktan inerek ya da minik festival alanındaki portaldan geçiş yapabiliyorsunuz. Eğer adadan gittiyseniz tekrardan portalla adaya geçiş yapamıyorsunuz. dört tane de minik festival alanı yer alıyor. Öncelikle ana festival alanını inceleyeceğiz. Haritanın görünümü bu şekilde. Bu gördüğünüz görseller oyunun beta görselidir. Oyunun nihai gerçek kalitesini temsil etmez. Bana ayna dünyasını anımsatıyor bu yeni festival alanı. Özellikler ise runik gücü hatırlatıyor. Sizde de böyle bir anımsatma var mı? Şimdi ana festival alanı bu şekilde gözüküyor. Ana festival alanının orta kısmında böyle bir kısım var. Aç dediğinizde yukarıda bir böyle slot çıkıyor. Bu slot dolana kadar bu şekilde durmanız gerekiyor. Dolduktan sonra drop eşyaları ve kendini kaldırma cihazı çıkıyor. Aynı zamanda adada iki tane süreli sandık var. Süreli sandığın yerini bu şekilde görebiliyorsunuz. Süre sona erdikten sonra yanına gidip açtığınızda drop eşyaları elde edebilirsiniz. Adada bir de bu şekilde kristaller var. Bu kristalleri kullanarak kayma özelliğini açabilir, daha yükseğe zıplayabilir veya daha hızlı koşabilirsiniz. Yani yaptığınız hareketlere daha fazla güçlendirme geliyor. Bence bu özellik güzel olmuş. Adadan giderken ise bu şekilde paraşüt özelliği geliyor. Minik festival alanının görünümü bu şekilde. Bayağı güzel gözüküyor. Buraya indiğinizde tabii ki canlanma kartı kazanamıyorsunuz.
Dışarıdan araçla geldiğinizde bu şekilde gözüküyor. Festival alanının e, minik halini düşünebilirsiniz. Bana biraz Alaaddin modunu da hatırlattı bu şekildeki görünümü. Minik festivalindeki portalın görünümü bu şekilde. Aç dediğinizde siz direkt adaya ışınlıyor. Eğer adadan indiyseniz portalı kullanamıyorsunuz. Eğer adaya hiç gitmediyseniz portaldan geçiş yapabilirsiniz. Yeni modda da at bulunuyor. Ata hasar verebiliyoruz yumruk özelliğiyle. Bu ateş yumruk özelliği, yani ateş özelliğini seçenler kullanabiliyor. Bir de kanlı ay gibi bu bazı haritanın yerlerinde bu şekilde loot çanları çıkıyor. Bu çanı çaldığınızda silah ve silah eklentileri kazanıyorsunuz ve çanın yanına geldiğinizde bölgedeki oyuncu sayısını görebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir özellik. Şimdi bir de element özelliklerini deneyimleyelim. Suyla başlıyoruz. Suyun animasyonu bu şekilde gözüküyor. Suyu kendinize kalkan olarak kullanabiliyorsunuz ve kalkan istediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz. Şu an beta'da olduğu için kalkan işlevsiz, rakipleriniz size hasar verebiliyor. Hava özelliği, yani rüzgar özelliği ise bu şekilde yükseklere uçabiliyorsunuz. Ancak şu an ufak bir alçaklık söz konusu. Doğa özelliği ise bu şekilde geyiğe dönüşüyorsunuz. Hızlı koşabilir, zıplayabilirsiniz. Ve bir nevi bunu drone gibi kullanıp rakiplerinizin yerini görebilirsiniz. Aynı zamanda bunun bir de ışınlanma özelliği var. Bakın ben Mansion kısmındayım ve şu an minik festival alanına gidiyorum ve minik festival alanına kendimi ışınlayacağım. Bakın kenarda bir tuş var. Bu tuşa bastığımda direkt ben geyiğin olduğu yere ışınlanabiliyorum. Haritada neredeydim, nereye geldim? Bakın bu şekilde ışınlanma özelliği var. Şimdi geçelim ateş özelliğine. Ateş özelliğinin bu şekilde yumruktan ateş animasyonu bulunuyor. Ve rakiplerinize bu şekilde atakta bulunarak hem hasar verip hem de öldürebilirsiniz. Aynı zamanda bu özelliği kullandıktan sonra bir dakika beklemeniz gerekiyor ve daha fazla yükseğe sıçrama özelliği de bulunuyor. Benim aralarından en sevdiğim ateş ve doğa özelliği. Şimdi bir de bu flamaya bakalım. Flama bu şekilde gizli bir adaya ışınlıyor sizi ve adada da bir animasyon bulunuyor. Bu animasyonu gerçekleştirdiğinizde sandıktan silahlar elde edebiliyorsunuz. Şu an normal yerden çıkan silahlar yer alıyor. Belki drop silahları da eklenir. Ada ve adanın animasyonu mükemmel gözüküyor. Peki adadan nasıl geri dönerim derseniz aynı şekilde kenarda bir flama var. O flamaya tıkladığınızda geri dönüyorsunuz. Ancak adanın animasyonu bayağı güzel gözüküyor. Doğa özelliği bakın burada da yer alıyor. Adayı ben çok beğendim. Kimler beğendi? Yorumlar kısmında buluşalım. Bayağı güzel içerikler çıkar globale geldiğinde. Umarım bu adada globale gelir.
Şimdi gördüğünüz üzere sandığın etrafından lootlar fışkırıyor. Geri dönüş yolu ise bu şekilde. Enter dediğimizde direkt geri flamadan çıkış yapıyoruz. Ara geçişleri bayağı beğendim. Bakın rengarenk. Minik festival alanlarında bu şekilde yeni panda aracı bulunuyor. İsterseniz panda ile dans da edebilirsiniz. Dans animasyonu bu şekilde gözüküyor. Yani Kung Fu Panda'nın bu şekilde geleceğini hiç beklemiyordum. Araç iki kişilik ve aracın iki ayrı kullanımı var. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de topa dönüp de gidebilirsiniz. Yani panda top oluyorsunuz. Bakın bir buton var. Bu butona bastığınızda panda top şekline geliyor. Bu şekilde de gidebilirsiniz. Panda suda da gidebiliyor. Ancak suda aşırı yavaş. Panda aracı demişken şimdi bir de araç özelliğini inceleyelim. Araçlara otomatik hızlanma ve drift özelliği eklendi. Otomatik hızlanmaya basıp fren ve ok tuşuna bastığınızda bu şekilde drift atabiliyorsunuz. Araçlarınızı artık kendiniz tamir edebilirsiniz. Dükkandan kaynak silahı alıyorsunuz. Kaynak silahının şu anki görünümü maalesef işaret fişeği olarak gözüküyor. Ancak ilerleyen zamanda bu görüntü düzeltilecektir. Kaynak makinesinin görünümü bu şekilde. Eldeki tutuş görünümü ise bu şekilde gözüküyor. E, aracınız hasar aldığında tamir edebiliyorsunuz ancak patlak lastiği tamir etmiyor. Bakın şu an yanan aracı bu şekilde tamir edebilirsiniz. E, şu an için beta'da bu silah tek kullanımlık değil, birden fazla kez kullanabiliyorsunuz. Bu sefer size özelliği gösterebilmek için bir lastiği patlatıp aracı bu şekilde hasar verdim. Bakın hasar görmüş aracı bu şekilde tamir edebiliyor ancak patlak lastiği onaramıyor.
Aynı zamanda kaynak tabancasıyla rakiplerinize hasar verebiliyorsunuz. Kimler hangi özellikleri beğendi yorumlar kısmında buluşalım. Haberdar olması arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve takip alarak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun canlar.